Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yavuz'un böyle helikopterleriyle oynayacağız. Çok güzel helikopterleri var Yavuz'un, böyle boy boy. Her biri bir boy. Böyle mavi var kocaman. Değil mi Yavuz? Bir tane de böyle beyaz polis helikopteri var. Bir tane böyle sarı helikopteri var. Bir tane böyle yeşil gülen yüzlü bir helikopteri var. Bir tane de böyle küçük bıdık bir helikopteri var. Değil mi Yavuz?
O mavi bıdık değil, küçük de değil.
<laughs> Tamam. Sen en çok hangisini seviyorsun Yavuz?
Hepsini.
Hepsini seviyorsun. Tamam. Bir tane burada polis helikopteri var ya, bu çalışıyor mu Yavuz?
Evet.
Çalıştırmayı biliyor musun? Aa, biliyormuş. Göstersene. Ay çok güzel bir helikoptermiş bu. Bakayım, yandan bakayım. Aa, pilot da var. Yanda pilotu da var değil mi? Burada bak. Pilotu da varmış bu helikopterin. Çok güzelmiş. Aa, pervanesi de ne kadar hızlı dönüyor. Pervanesi çok hızlı dönüyor Yavuz bunun. Işıkları da var. Önünde bir pilot daha mı var burada? Gözleri var bu pilotun da. Bak çok güzelmiş.
Bunlar polis, bu pilotların adı polis.
Polis. Bu polis helikopteri ne yapıyor? Suçluları mı yakalıyor?
Hı hı.
Nasıl yakalıyor suçluları?
Polisleriyle.
Polis helikopteriyle uçuyor hızlıca. Onları yakalıyor değil mi?
Hı hı.
Çok güzelmiş. Burada da böyle mavi bir helikopteri var. Ama şu da çok güzelmiş. Sarı helikopter.
Dur.
Yavuz sen sarı helikopteri çok seviyorsun değil mi?
Böyle bir helikopterin böyle bir tane dönme yeri var.
Hı hı.
Kanatları yok.
Evet, onun kanatları yok, kırılmış. Peki bak burada çok güzel yeşil tatlı bir helikopter de varmış. Çok güzelmiş. Bu?
Bu mavi.
Maviyi de göster.
Bu yeşil. Bu mavi. Bu sarı.
Evet.
Bu beyaz.
Evet.
Bu da mavi.
Evet, çok güzelmiş.
İki tane mavi.
Evet, bu da senin helikopter pistin mi?
Evet.
Aa, helikopter pistin de çok güzelmiş. Hı.
Ama gerçek O gerçek.
Gerçek mi?
Hı hı.
Gerçek helikopter pistiymiş. Yavuz, bu sarı helikopterin pervanesi dönüyor mu? Bir döndürsene. Aa, çok güzel dönüyor. Aa, çok hızlı da dönüyormuş Yavuz. Vay canına. <laughs> Çok güzel dönüyor. Bir de dur şu yeşil helikoptere de bakayım. Onun da pervanesi dönüyor mu? Nasıl oynanıyor onunla?
Böyle yavaş.
Gülen yüzü varmış, çok tatlı.
Böyle yavaş yavaş.
Evet, yavaş yavaş dönüyormuş. Bu kenarındaki şey ne?
Onlar tekerlek.
Ha, tekerleği varmış. Peki bunun pervanesi dönüyor mu? Bir döndür bakayım. Onun da pervanesi dönüyor. Çok güzel bir helikopter. Çok beğendim. Küçük ve tatlı.
Bu küçük değil.
Ama diğerlerine göre küçük biraz, değil mi?
Hı hı.
Bunlar daha büyük sonuçta. En çok bunu beğendim ben. Bir daha çalıştırır mısın?
Tabii.
Çok sevdim ben onu. Çok güzel sesler çıkarıyor ve ışıklı. Vay, çok güzel. Bakabilir miyim?
Hı hı.
Oo. Oo, çok güzel uçuyor. Çok güzel uçuyor Yavuz. Bak.
Bir dakika.
Evet, çok güzel bir helikopter.
Bir dakika.
Polis helikopteri hem de. Nasıl? Kapandı mı? Ay, gerçekten çok güzel helikopterlerin var Yavuz.
Bunun helikopter.
Hı. Onun helikopteri kopmuş galiba. Ama bak bunlar çok güzel.
Arka helikopteri var.
Olsun, o da bir helikopter sonuçta. Çok güzel. Yavuz, helikopterlerini bize gösterdiğin için çok teşekkür ederiz.
Bunun kuyruğu orta var. Bununki büyük.
Evet. Hı hı.
Bununki daha büyük.
Evet.
Bununki küçük.
Küçük. O da daha küçük.
Bununki küçük.
Evet. Hadi Yavuz, hoşça kal diyelim arkadaşlara. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.